Arkadaşlar merhabalar. Bugün Ankara'nın simgesi olan Kuğulu Park'tan sizlere merhaba diyerek videomu açmak istiyorum. Ankara'da Gece Gece Ne Yenir serimizin ikincisinde bu akşam önce çorba içeceğiz. Ardından gece pilavcısına gideceğiz. Son dönemlerde meşhur olan gece dönercisinde kapanışı yapacağız. Hepsini sizin için özel, birbirinden güzel yerlerden seçtim. İç köfte de biliyorsunuz. Oranı nedir? Karışım Arkadaşlar Ankara'da Gece Ne Yenir serimizin ikinci bölümünde ilk noktamız Devrez arkadaşlar. Tabii ki Devrez. Burası her gün sabah 5'e kadar açık. Gönül rahatlığıyla gece buraya gelebilirsiniz. Çok özel bir çorbaları var. Kendilerine has bir sunumları var. Ben çok beğenirim açıkçası. Aklıma ilk gelen yerlerde nasıl Aspava gelir ya akla. Aspava yemeğe gidersiniz. Yine Devrez de Ankara'nın en eski çorbacılarından bir tanesidir ve çok lezzetli çorbaları vardır. Buyurun bakalım. Merhabalar, hoş bulduk. Merhaba abi. Nereye geçelim abi? Sakin bir yere geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Ankara'mızda bir ikram kültürü vardır. Bir aspava kültürü vardır. Ondan gelir bu. Gördüğünüz üzere Devrez'de de çorba öncesi böyle bir salatayı önünüze getiriyorlar. Sunumu bu şekilde. Bolca da koyuyorlar. Yani farklı bir şey. Hani sizin şehirlerinizde de bu tarz şeyler yapan var mı bilmiyorum ama Ankara'da genelde bu tarz şeyler gördüğünüz zaman çok şaşırmamanızı tavsiye ederim. Genelde çünkü bizde ikram önde mutlaka olur. Menüden verdiğimiz siparişte söyleyeyim size, dürüm evi özel çorbayı istedik. Şu anda bunun fiyatı da 200 TL arkadaşlar. Haziran 2025 itibariyle fiyatımız da bu. Ben sunum olarak tahta kaşık kullandıklarını biliyordum. Değiştirmemişler. Çünkü burası çok eski yani. Belki nereden baksan 20-25 senesi vardır bu mekanın. Sunum olarak tahta kaşığı değiştirmemişler. Bu kaşığın da bir hikayesi var aslında. Ben şimdi garson abimden rica edeceğim. Bize tekrar anlatsın. Az önce yemek öncesi, çekim öncesi bize anlattı ama kırmazsa bir daha rica edeceğim. Bunun tam olarak neden bu şekilde kullanıldığını anlatsın. Çorbalarımız da yine bakır kaselerde geliyor ve evet şu an çorbamız da geliyor. Evet, yanında arkadaşlar çorbanın kızarmış ekmekle birlikte geliyor. Abi sen az önce bahsetmiştin ya çekim öncesi, bu tahta kaşığı neden kullanıyorduk?
Evet.
Bir daha anlatır mısın sana zahmet?
Tabii ki bu tahta kaşık özel bir kaşıktır. Şimşir kaşık. Onun özelliği şudur. Bu bakteriyi öldürür. Diyelim ki yediniz, herhangi bir yerde yıkama şansınız yok.
Aha.
Bu kendi kendine bakteriyi yok eder. Herhangi bir tehlike söz konusu olmaz.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim abicim.
Rica ederim.
İşte bunun özelliği de bu arkadaşlar. Sunum değişmemiş. Yine bakır tavalarda, bakır taslarda geliyor.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim abi. Sağ olasın. Sunumun şıklığına bir bakar mısınız arkadaşlar? Kahve fincanı gibi. Bu arada sıcakmış. Ve yanında kızarmış ekmeğimiz de bu şekilde geliyor. Of ya, şu an ben Özellikle sobada kızarmış. Bizim küçüklüğümüzde soba vardı. Biz sobada ekmeklerimizi kızartırdık. Üzerine tereyağı, balı sürerdik kahvaltıda. Çıtır çıtır onun kokusunu hala unutamam. Bakın burada o kokuyu alıyorsunuz sanki sobada kızarmış ekmek gibi. Gelelim çorbamıza arkadaşlar. Sırrını öğrenmeye çalıştım ama bunun kesinlikle sırrını paylaşmıyorlar. Devrez'in spesiyel çorbası bu. Mercimek çorbası. Süzme bir mercimek çorbası. Ama özünde bolca tereyağı olduğunu biliyorum ben açıkçası. Üzerine yine bir terbiye olarak bir yağ dökülmüş. Normalde limon falan getirmişler ama ben limonu genelde salataya sıkarım ama bu çorbaya gerçekten kesinlikle limon sıkmayın. Çünkü çok lezzetli. Yani bunun tadını hiç bozmayın abicim. Ne yapın? Buradan kızarmış ekmeğinizi alın. Şöyle bir oh içinize çekin şu ekmeği, tamam mı? Sonra şöyle bir bölün. Sonra şöyle bir daha bölün. Güzelce için. İnanılmaz lezzetli. Yani kolay kolay Ankara dışında bu çorbayı bulacağınızı düşünmüyorum. Buraya gelin Ankara'da. Gece gündüz fark etmiyor. Biz gece lezzetleri serisi yaptık ama gündüz de açık tabii ki burası. Ama gece 5'e kadar da bu çorbayı içebilirsiniz. Devrez arkadaşlar Küçük Esat'ta. Tunalı Hilmi'nin arka tarafında Küçük Esat'ta yer alıyor. Çorbanın şu anki bu şekilde fiyatı ikram ile beraber 200 TL. Bence çok ideal. Bu aslında bir öğün gibi bir şey. Bunu yediğiniz zaman akşam bu saatlerde hani gece bir şeyler yemek istiyorum ama çok da rahatsız etmesin beni, doyursun ama çok da rahatsız etmesin diyorsanız direkt gece çorbasıyla kapanış yapabilirsiniz. Ama benim gibi çok fazla yemeği seviyorsanız çorba ardından pilav, çorba ardından gece döneri, çorba ardından kokoreç. Ben bu seriyi o yüzden yaptım size arkadaşlar. Oralardan takip edebilirsiniz. Oo.
Şöyle bir şey, etli çiğ köftemizdir.
Evet abi.
En az çorbamız kadar meşhurdur.
Bunu da mı çok seviyorlar abi? Bak ben bunu hiç yemedim burada.
Tabii.
Etli mi bu?
Bu etlidir.
Her zaman oluyor mu abi?
Tabii her zaman olur.
Bak bak çok güzel bir detay yakaladık gelmişken.
Bazen çoğu zaman tabii bulamıyoruz belli bir saatten sonra.
Aha, anladım. Tükeniyor, bitiyor aslında.
Tabii. Bir şekilde tükeniyor.
Anladım abi. Çok teşekkür ederim. Bunu da bir tadına bakalım arkadaşlar.
Rica ederim.
Bol acılı ve etli. Bunu da gösterelim. Teşekkürler. Şuraya takayım bunu arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Vlogumuza devam edelim değil mi? Tabii buna şimdi limonu sıkacağız ve bir Devrez'de ben böyle bir etli çiğ köfte yapıldığını bilmiyordum açıkçası. Etli çiğ köfte de biliyorsunuz her zaman her yerde bulunan bir şey değil. İyi dövüldüyse gerçekten çok lezzetlidir etli çiğ köfte. Bakalım. Ve çabuk tükeniyormuş, şansımıza vardı büyük ihtimalle abim beni sevdiği için ikram etti. Bu Çok hoş bir acısı var. Ben hoş acıya bayılırım. Hoş acı nedir biliyor musunuz? İçindeki nar ekşisi sayesinde arkadaşlar hem hafif tatlı hem de arkadan böyle gelen o isotun acısı böyle alttan yukarıya vurur, tamam mı? Tam ideal acıdır o aslında. Tam benim sevdiğim acıdır. Şansınıza varsa bunu da deneyin. Ekleyin bakalım size. Valla ben çorbama devam edeceğim çünkü gerçekten çok lezzetli. Az sonra pilav yemeye geçeceğiz. Oradan da gece dönercisine. Evet arkadaşlar, ikinci durağımız ise Ankara'nın meşhur pilavcılarından ve gece geç saatlere kadar açık olan Pilavcı Bekir Usta. Seneler önce seyyarda satıyordu. Çok güzel potansiyele sahipti. Ondan sonra bu 3-4 sene önce de burayı açtı ve müşterilerine burada hizmet vermeye devam ediyor. Çok güzel pilavları vardır. Pilav üstü tavuk, pilav üstü kuru fasulye, pilav üstü kavurma, o kadar çok çeşidi var ki ama ben bugün burada size pilav üstü tavuğu çekeceğim. Çok hızlı yapıyorum. <laughs> Vallahi öyle bir ele alışmış ki kardeşimin çok güzel yapıyor hızlı bir şekilde. Tamamdır. Bunun yanında ikram geliyor değil mi?
Evet, salata turşu ikram olarak geliyor.
Tamam. Çeşitler de şu şekilde arkadaşlar. Kuru fasulyesi var. Körili tavuğu var. Yine böyle bir tavuğu var ve kavurması var. Yanında da bu ikramlarla birlikte servis ediliyor. Evet arkadaşlar, geldik. Gece pilavcısı diyorum ben Bekir abiye, Bekir Usta'ya. Pilavcı Bekir Usta 2006 senesinden bu zamana kadar hizmet veriyor. Dışarıda da bahsettiğim gibi dışarıda seyyarda satıyordu. Önünde kuyruk oluyordu. Şimdi de dükkanda kuyruk oluyor. Ankara'ya geldiğiniz zaman şehir dışından gece ne yenir derseniz biz Ankaralılar aynı İstanbul'dakiler gibi gece pilavını çok severiz. Burası da gece çok geç saatlere kadar açık. İçerisinde de çeşit olarak arkadaşlar pilavın üzerine pilav sabit. İstiyorsanız kuru fasulye, istiyorsanız tavuk, tiftik tavuk, istiyorsanız körili tavuk yapmışlar. Sebzeli bir tavuk var, bir de kavurması var arkadaşlar ama ben biraz klasikçiyim, damak tadım da öyledir. Ay arkadaşlar karabiberi çok seviyorum ama her döktüğümde beni hapşırtıyor. Sizde de öyle bir şey var mı bilmiyorum ama bende çok fena var. Karabiberi döküyorum, yani 10-15 saniye sonra beni hapşırtıyor namussuz. Neyse. Gelelim şöyle ve yine dökeceğim karabiber. Bir miktar karabiberimizi döküyoruz. Pul biberimizi döküyoruz. Eşlikçilerini de bahsedeyim size. Pilav sipariş verdiğiniz zaman şöyle bir turşu tabağı ve salata tabağı. Orada zaten sipariş gelince anında hazırlıyorlar. Bir de burada yine çok meşhur olan bir ayran var. Açık ayran. Hafif ekşi, güzel bir ayran. Bu adamın pilavı neden lezzetli?
Bir, sirkülasyon fazla olduğu için pilav bekleyip kurumuyor. Her zaman taze, yumuşak bir pilav yiyorsunuz. Yağ oranı çok iyi. Dediğim gibi yumuşak yumuşak, pirinçleri yumuşak yumuşak bir şekilde tutuyorlar, sabit tutuyorlar. Çünkü çok fazla sirkülasyon var. Tavuk, tavuk yani. Ona çok bir şey diyemeyeceğim. Yani klasik bir tiftik tavuk. Ama adamın sevdiğim özelliği pilavının her zaman taze olması. Bu da çok önemli zaten. Bir sonraki mekana yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Ben bunu hızlı bir şekilde gömeceğim çünkü. Peki siz pilavınızı nasıl seviyorsunuz? Yani buraya gelmiş olsaydınız bu pilavın üzerine ne koydurdunuz? Tiftik tavuk mu? Kavurma mı? Körili tavuk mu? Sebzeli tavuk mu? Bunların aşağıya arkadaşlar yorumlara yazarsanız hep birlikte tartışırız. Güzel bir keyifli sohbetimiz de olur. Evet, Bekir Usta'dan çıktım arkadaşlar. Bu arada Bekir Usta cuma, cumartesi günleri gece 1'e kadar açık. Gece 1'e kadar buradan gelip pilav yiyebiliyorsunuz. Ben şimdi 3. durağımız olan gece dönercisine doğru gidiyorum arkadaşlar. Geç saatlerde de olsa orada bayağı bir geç saate kadar açık diye biliyorum ben. Yine güzel bir döner yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, Ankara'ya geldiğiniz zaman yemek dışında da gece vakit geçirmek için Tunalı Hilmi Caddesi'nin arka tarafında Bestekar Sokak'ta takılabilirsiniz. Burada bolca gece mekanı da mevcut. Mutlaka bu taraflara gelirseniz de denemenizi, buraları gezmenizi, görmenizi tavsiye ediyorum. Alkollü mekanlar da var, kafeler de var arkadaşlar. Yani buralarda hayat biraz daha Ankara'nın diğer yerlerine göre geç bitiyor. Daha canlı yerleri. Neyse biz artık yavaştan gece dönercimize doğru yola çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son durağımız olan gece dönercisine geldik. Burası artık gecemizin biteceği nokta. Neden buraya geldik arkadaşlar? Burada çok güzel gerçek Ankara dönerini gece saatlerine kadar takıyorlar. Saat 2'ye kadar burada gece dönerini bulabilirsiniz. Lokasyon olarak da arkadaşlar önümüzde bulunan cadde İstanbul yolu. Biraz gerisi Şaşmaz Sanayi Sitesi'nin kavşağı. Dümdüz geliyorsunuz ve sağ tarafta büyük metro marketin hemen yanında. Burada güzel bir kamyon şeklinde bir tasarımı olan bir dönerci burası. Ustabaşı Gece Dönercisi. Şimdi gelin burada bir dönerimizi sipariş verelim. Ben daha çok ekmek arası seviyorum. Bu arada kavurma da bulabilirsiniz burada. Kavurma da deneyebilirsiniz ama gece dönercisi dedik. Biliyorsunuz son zamanlarda Ankara'da gece döneri oldukça revaçta. O nedenle biz de gece kapanışını gece döneriyle yapmaya karar verdik. Buyurun bakalım.
Ekmeği önce bir ısıtıyor. Abi dönerin oranı nedir? Karışım oranı nedir? Dana eti, kuyruğumuz var.
%100 dana eti.
Aha.
Dananın arka budundan yapılıyor.
Dana arka buttan dana eti.
Evet. %30 yağ, %70 dana eti.
Tamam, süper.
Kuyruk yağı.
Aha. Gerçi ben daha önce çok yediğim için biliyorum.
Kıymasız.
Aynen, kıymasız Ankara et döneri.
Evet.
Gece dönerimiz hazır. Her gün gece 2'ye kadar bu et döneri tadabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Şu an içeride güzel yerleri var bu arada. Evet, burada iki tane alan yaptılar. Birisi böyle fanus <laughs> tarzında bir kapalı alan, bir de yan tarafta açık alanı var. Arka yan taraf birazcık kalabalık olduğu için şey yapmak istemedim. İnsanlar rahatsız olmasın. Burada rahat rahat çekimimizi yapalım diye buraya geldim. Bir de arkadaşlar nedir o? Ha, sütlaçım, fırın sütlaçımız varmış. Bir tane yeter ya. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Çok yedik. Bizde nasıldır? Ağır yemek yiyince asitli bir şey içersin ve miden birazcık rahatlar psikolojisine girdiğimiz için bu saatte bir <laughs> asitli içecek de tüketeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Evet. Gelelim Ankara dönerine arkadaşlar. Bizim için çok önemlidir. Kırmızı çizgimizdir. Kendi aramızda bile kendi favorilerimiz vardır Ankara'da. İşte şuranın döneri daha iyidir, buranın döneri daha iyidir. Bizim Ankara dönerinin birazcık böyle şehir dışına taşmış bir ünü de vardır. Ben farklı şehirlerde de çekimler yapıyorum. Ankaralı olduğumu duyunca mesela bizim dönerin de bir tadına bakın siz anlarsınız falan gibi çok fazla dönüş geliyor. Muhtemelen diğer Ankaralı arkadaşlarım da böyle bir şeyle karşılaştığını düşünüyorum ben. Gerçekten bizim için çok önemlidir Ankara et döneri. Burası da tam gerçek Ankara et döneri. Gece haline bürünmüş hali diyebiliriz. Şimdi bakalım, tadımlayalım ufaktan. Bakın bakın. Müsaadenizle arkadaşlar biz ufaktan. Evet. En son bir ay önce, iki önce falan gelmiştim buraya, bir iki ay önce. Lezzet güzeldi. O zaman kavurma da denemiştim. Döneri bozmamışlar. Ben işletmeyi tebrik ediyorum. Yavaştan da videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Doydum ya. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna geldik. Bugün neler yaptık arkadaşlar? Çok iyi bir çorbacıda çorbamızı içtik. Ankara'nın en iyi pilavcılarının birinde pilavımızı yedik ve kapanışı gece döneriyle yaptık. Umarım ikinci serimizi de beğenmişsinizdir. Çok yakın bir süre içerisinde üçüncü seriyi de paylaşacağım. Ondan sonra yeni bir seriye başlayacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeninizi lütfen bize abone olarak, aşağıya yorum yazarak, Ve beğenerek, beğen tuşuna basarak gösterebilirsiniz. Bir sonraki serimiz, yani 3. serimizde neler olsun isterseniz siz de özellikle Ankaralılardan yorumlara bekliyorum. Bunu da ekle, bunu da ekle derseniz, mesela benim aklımda bir gece dürümcüsü var, mesela bir kavurmacı var ama sizin de aklınıza bir şey gelirse lütfen bu alttaki kısma yazalım. Şimdiden görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki videoda. Hoşça kalın.